Bak oğlum, büyük film patlatalım tamam mı?
Gönül işlerine boynumuz kıldan ince abi.
Hah yaşa. Sen şimdi gözünü benden ayırma. Ben sana işareti çakacağım.
Tamam abi, hiç merak etme sen. Ben de.
Eyvallah, eyvallah. Zarife. Gelsene biraz oturalım. Sonra birlikte geçeriz eve.
Gitmedin mi lan sen daha?
Ha gittim. Yoldayım da sana çaktırmıyorum. Seni özel kılan da bu işte.
Ne ya?
Yani tanıdığım diğer kızlar gibi olsaydın yaptığım bir klişe espriye sahte sahte gülerdim. Ama sen farklısın. Yani başkasın. Doğalsın.
Sensin lan doğal. Ne diyorum lan ben? Ben gidiyorum doğal olarak.
Ya gel gel. Gel 2 dakika oturalım. Birlikte döneriz sonra ya.
İyi, ben öyle vakit geçiriyordum zaten. Meryem ablaya döneceğim yine.
Çalıştığını bilmiyordum.
Öyle devamlı çalışmıyorum da arada özel günlerde Meryem ablaya yemek yapıyorum.
Para alıyorsun ama değil mi?
Alıyorum tabii. İnsanın bu hayatta öyle emeğiyle kazandığı parayı harcaması gibi bir şey yok yani.
<clears throat> Tabii. Tabii anne çok iyi bilirim bu durumu. <clears throat> Gerçi Barış'ın yaptığı yemeklerden sonra bakalım Meryem ablam bir daha yardım isteyecek mi?
Vallahi ben de korktum da beğendiler yemekler.
Gerçi Barış bu, şaşırmamak lazım. Bir kadını etkilemek için öğrenemeyeceği numara yoktur.
İyi de o İtalya'da 2 sene aşçılık okumuş ya.
Barış mı? Okumuştur, okumuştur. Zarife, bak Barış kadınlar konusunda çok tehlikelidir. O yüzden onun her söylediğine inanmayacaksın. Yani karşısındakinin duygularının onun için hiçbir önemi yoktur. Onun için önemli olan sadece kendidir. Yani bir çeşit şey gibi. Don Juan.
He, biliyorum ben Don Juan'ı. Hikayelerini okudum onun. En çok da o şey var ya, gerçek aşkı buluyor. Onu seviyorum.
Biliyor musun onu?
Biliyorum tabii. Bu şey yapmıyor mu işte? Bu böyle bir tane kadının servetini almak için kadını gönlünü çalmaya çalışıyor. Böyle masum, böyle tatlı bir kadın. Kadın da etkileniyor bundan. İlk defa ömründe böyle bir erkek ona ilgi göstermiş, sever gibi falan yapmış. İşte hikaye o ya, şey yapıyor bu. He, bu sefer Don Juan gerçekten kadına aşık oluyor. Da kadın bir gün gerçekleri anlayınca tabii terk ediyor onu.
E ne var bunda? Çocuk sonradan sevmiş işte.
Ne demek ne var la? Kadının gururuyla, şerefiyle oynamış. Gururuyla oynanan kadın gitti intihar etti kendini orada. Hemencecik de öldürdü kendini. O Don Juan da ömrü boyu yaşasın öyle vicdan azabıyla. Gerizekalıyı Allah cezasını versin onun.
Versin versin.
İlk geldiğimizde seni basit, sıradan bir köylü kızı sanmıştım.
Öyleyim zaten. Ne var bunda?
Yok yani farklısın sen. İçin dışın bir. Sözünü sakınmıyorsun. İnsanların seni sevmemesinden korkmuyorsun.
Ne korkacağım ya? Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış. Alıştım ben.
Sen gerçekten özel bir kızsın Zarife.
Sen de, sen de. Sen de bence özelsin yani. Böyle dürüstsün, mertsin. Ben ilk başlarda kızdım sana da. Öyleyim ben işte. Yani. Ama o sandalla gezdik ya o gün. Sen bana dedin ya, böyle bir etrafına bak. Hayatında güzellikler var, onları gör diye. Doğru dedin. Hayat öyle işte. İnsanın omuzlarına bir sürü yük koyuyor. Bir telaşla böyle. Sen bana dedin, bak ben bu denizi görüyorum yıllardır da. Sen bana dedin de gördüm ki deniz maviymiş. Doğru yani. Sağ ol.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen de sağ ol.
Hayatımın erkeği, gönlümün padişahı. Ben de seni seviyorum.
Sen nereden çıktın be?
Ya sen ne kadar utangaç bir erkeksin ya. Evlilik teklifini kabul ediyorum, senin olmaya geldim.
Kızım ne diyorsun sen? Ne evlilik teklifi ya?
Ya sen ne kadar cool bir erkeksin. Mektupla evlilik teklifi etmek de nereden geldi aklına?
Mektup nereden çıktı kızım? Sen ne diyorsun ya?
Al bunu bir an önce başla ve işlemleri.
Ya al şunu, ne işleminden bahsediyorsun? Al şunu ya.
Ya evlilik işlemlerini başlat ve hadi bakalım tez vakitte kavuşacağız. Hayat sıvışım benim.
Lan ne oluyor?
Allah!
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Aman Allah'ım, benim mi bunlar?
Hepsi seni bunlar. Ey mutluluklar size. Çok yakışmışsın. Çok şey olmuş. Allah mesut etsin.
Ya Zarife bak yanlış anladın. Yok böyle bir şey ya.
Sağ ol Zarife. Artık sen de bizim gelirsin nikahımıza değil mi?
Nikahına geleceğim ben senin.
Ver ya Zarife bak vallahi yanlış anladın.
Ay be bakalım aşkım benim bir tanecik aşkım.
Lan ne oluyor lan burada? Lan ne oluyor? Şimdi keseceğim bilekleri işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.